Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tane tane dökülen çok lezzetli tavuklu mantarlı pirinç pilavı tarifini paylaşmak istiyorum. Derince bir kabın içerisine 2 su bardağı pirinci alalım. Ben baldo pirinç kullandım. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı tuz ve üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyip en az 15-20 dakika kadar bekletelim. Tencerenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip eritelim. Ve üzerine 1 adet yemeklik doğranmış kuru soğan, 1 adet orta boy küçük küpler halinde doğranmış havucu ekleyip hafifçe pembeleşene dek kavuralım. Soğan ve havuç kavrulurken bu sırada tavuğumuzu hazırlayalım. Yaklaşık 200 gram kadar tavuk bonfileyi videoda gördüğünüz gibi küçük küpler halinde doğrayalım. Ve hafifçe pembeleşen havuç ve soğanın üzerine tavuğu ekleyelim. Yüksek ateşte karıştırarak kavurmaya devam edelim. Ve tavuğumuz kavrulurken yaklaşık 150 gram kadar mantarı suyun altında hızlı bir şekilde yıkadım. Videoda gördüğünüz gibi iri parçalar halinde doğrayalım. Mantarı çok küçük doğramayalım ki piştiğinde zaten boyutu küçülecek. Ve mantarları doğradıktan sonra rengi kararmasın diye üzerine birkaç damla limon damlatalım ve karıştıralım. Ve daha sonra kavrulmaya devam eden malzemelerin üzerine ekleyelim. Birkaç dakika kadar da ara ara karıştırarak mantarla birlikte kavurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi tüm sebzelerimiz hafifçe karamelize olmaya başladı.
Birkaç defa yıkayıp iyice suyunu süzdürdüğümüz pirinci üzerine ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip pirinçle birlikte birkaç dakika kadar kavurmaya devam edelim. Ve kavrulan pirincin üzerine bir adet orta boy domatesi de küp küp doğrayarak ekleyelim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve 1 çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekleyip 1-2 dakika daha kavuralım. Daha sonra pirinci ölçmüş olduğumuz bardakla 3 su bardağı sıcak su ekleyelim. Karıştırıp kapağını kapatalım. Kısık ateşte suyunu tamamen çekene dek karıştırmadan pişirelim. Ve pilavımız suyunu çekti gördüğünüz gibi. Bu aşamada hiç karıştırmayalım. Üzerine kağıt havlu örtüp 10-15 dakika kadar pilavı dinlenmeye bırakalım. Dinlenen pilavımızı güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi tane tane harika lezzetli bir pilav oldu. Ben düz bir tabağa çevirmek istiyorum. Üzerine hafifçe bastırdım. Ve enfes lezzetiyle tavuklu mantarlı pilavımız servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.